Beni gönüllü yazın diyordu askerlik şubesi çalışanlarına. Gerisi belliydi. Giresun'dan ayrılıp cepheye gideceği gün düşmana korkular salan abazıpkasını özenle giydi. Aynada başlığını düzeltti, hep yanında taşıdığı gümüş koruma içindeki muskasını eline aldı. Öptü, başına koydu. Kem gözlerden, düşmanın fenalıklarından korusun diye boynunda hep taşıyacaktı. O gün evde derin bir sessizlik vardı. Anası üzgündü. Üzgündü çünkü o ailenin biricik erkek evladıydı. Şimdi tüm engellemelere rağmen o ateşin, barutun içine gidiyordu. Savaş demek, ölümle riske girmek demekti. Halbuki bütün bunlara gerek yoktu. Çünkü ailesi elinden geleni yapmış, oğulları Osman'ı korumak için gerekli bedeli yatırmışlardı. Giyinip vedaya hazırlandığı odanın merdivenlerinden aşağı indi. Önce anasına doğru yürüdü, elini öptü. Sarıldı. Kucaklaştılar. Ardından babasına döndü, bakıştılar. Elini öptü, kucaklaşıp vedalaştılar. Ardına bakmadan yürüdü gitti. O gün altmış üç gönüllü bir araya geldiler ve hocanın duasını aldılar. Fatihalar ve aminler zaferi kazanıp geriye kazasız belasız ölmeden dönebilmek içindi.
Kimilerine göre delilik, kimilerine göre de çılgınlık sayılacak böylesine yürekli işleri yapmaktan çekinmeyen bu gözü pek adam kimin nesiydi acaba?
Osman Ağa bin sekiz yüz seksen üç yılında Giresun'da doğuyor. Şimdi ailesi hakkında biraz bilgi verecek olursak, ailesi aslında zengin bir aile. Denizcilik ticaretiyle, fındık ticaretiyle uğraşan, taşımacılık yapan bir ailenin çocuğu. E, iki defa evlilik yaptığını biliyoruz ve Osman Ağa'nın e, askerlik çağına geldiğinde e, Osman Ağa olarak ortaya çıkışının çok önemli. Neden Ağa? Önce onu izah etmek gerekiyorsa, Ağa lider nitelikli insanlara verilen isim. Dolayısıyla Osman Ağa da gençliğinden itibaren arkadaşlar arasında lider niteliğe sivrilmiş, karizmatik bir insan olduğundan Ağa lakabıyla anılıyor. Şimdi Osman Ağa askerlik mükellefiyeti olmamasına rağmen, yani babasının e, askerlik bedelini ödemesine rağmen Balkan Savaşı'na gönüllü olarak katıldığını görüyoruz ki bu da Osman Ağa'nın hayatında önemli bir kahramanlık nişanesini almasına sebep olacaktır.
Daha on yaşlarına gelmeden arkadaşlarına üstünlük kurar, emsallerine üstünlük sağlardı ve mahalle arkadaşlarıyla oyunlar kurar. Bu oyunlar savaş niteliği taşıyordu. Ve arkadaşları ona, onun emrinden çıkmazlardı. Kurdukları oyunlarla Osman Ağa onları bir komutan gibi yönetir ve aynı zamanda eğitirdi.
Çocukluğunda da çetin cevizdi. Yetiştiği ortam savaş sancılarının yeşerdiği yıllardı. Pontusçuluk kıpırdamaya başlamış, Giresun'un yerli Rumları ayrışma ve farklılaşma davranışları göstermeye başlamışlardı. Sert rüzgarların estiği, iç çatışmaların uç verdiği dönemlerde yetişen Osman'a daha o yıllarda arkadaşları
Ona Ağa lakabı takmışlardı, Ağa diye çağırıyorlardı. Ağalık sekiz on yaşlarında Osman Ağa'ya kalmıştır. on beş on altı yaşlarına geldiğinde kabadayı geçinen Rum gençlerinin korkulu rüyası oldu ve onları sindirdi. Yıldırıcı, aktif bir güce sahipti kendisi.
Osman Ağa askerlik mükellefiyeti olmamasına rağmen, yani babasının e, askerlik bedelini ödemesine rağmen Balkan Savaşı'na gönüllü olarak katıldığını görüyoruz ki bu da Osman Ağa'nın hayatında önemli bir kahramanlık nişanesini almasına sebep olacaktır. Çorlu'daki muharebelerde gerçekten Giresunlu diğer gençlerle beraber önemli hizmetlerde bulundu. İşte bu aşamada dediğimiz hadise meydana geldi. Çorlu'da bir şarapnel parçasının sağ bacağına isabet etmesiyle beraber Osman Ağa yaralanarak Şişli'deki Etfal Hastanesi'ne kaldırılarak orada Şişli Hastanesi'nde yedi sekiz ay yattı, ancak bacağı bir daha eski haline döndürülemedi. Dolayısıyla bundan sonra Osman Ağa'nın Topal Osman lakabıyla da anıldığını göreceğiz.
bin dokuz yüz on üçlü yıllar ıstırap içinde geçti. Bacağındaki yara zaman zaman beklenmedik acılara sebep olmaktaydı.
Osman Ağa, Giresun'un Hacıhüseyin Mahallesi'ndeki Yalı Kahve'de arkadaşlarıyla en az yaralı bacağı kadar ilgilendiği ülkenin meselelerini konuşmaktaydı. Bu sırada Bulgarlar, Osmanlı'dan kopardıkları topraklar üzerinde bağımsız bir devlet kurmanın güçlükleriyle boğuşmaktaydılar. Tarih kozasını yavaş yavaş örmekteydi. Osmanlı Devleti zor günler yaşıyordu. bin dokuz yüz on dört yılının on iki Kasım'ına gelindiğinde Osmanlı Devleti işbirliği içinde oldukları Almanlar sebebiyle kendi sonunu getirecek olan Birinci Dünya Savaşı'na girmişti. Osman Ağa yerinde duramadı. Yalı Kahve'de bir toplantı daha yaptı ve Balkan Savaşı'na beraber gittikleri arkadaşlarını yanına alarak askerlik şubesinin yolunu tuttu. Bu defa Batum'a gidiyorlardı. O tarihlerde Batum Türk yurduydu. Deniz yolculuk için müsaade etmese de Giresun gönüllüleri yola koyuldular. Önce Trabzon'a, yani vilayete varıldı.
Osman Ağa yine gönüllü olarak e, özellikle Teşkilat-ı Mahsusa'nın içinde yer alarak aslında hem e, bu Birinci Dünya Savaşı'nda yapılan tehcir, e, ünlü tehcir hadisesinde, yani zorunlu göç hadisesinde Ruslarla işbirliği yapan Ermeni ve Rumların özellikle bu bölgelerdeki yan bölgelere kaydırılması sırasında aynı zamanda Teşkilat-ı Mahsusa içinde o, Türk ordusuna, Osmanlı ordusuna yardım ederek e, bir gönüllü olarak yine asker olarak çarpıştığını biliyoruz ki çok yararlı faaliyetlerde bulunduğu belgelerle de sabittir Osman Ağa'nın. İşte bu aşamada şunu söylemek lazım. Üçüncü Ordu'nun özellikle mahiyetinde çalışan Osman Ağa'nın e, Hamdi Bey tarafından, Albay Hamdi Bey tarafından e, korunduğunu ve himaye edildiğini, bu hizmetlerinden dolayı büyük takdirle karşılandığını biliyoruz. Bu, bu, bu aşamaya kadar Osman Ağa'nın Birinci Dünya Savaşı'na kadar bölgedeki azınlıklarla ilgili, gayrimüslimlerle ilgili herhangi bir probleminde yaşanmadığını biliyoruz.
Gönüllü sayısı yüz elliyi bulduğunda Batum'daydılar ve karşılarında Ruslar vardı. Batum'da Teşkilat-ı Mahsusa Alayı bünyesinde çarpışmalara katılan Giresun gönüllüleri önemli başarılar elde ettilerse de Rus ilerleyişini durduramadılar. on sekiz Nisan bin dokuz yüz on altıda Trabzon işgal edildi. İki yıl sonra bin dokuz yüz on sekizlere gelindiğinde ise Ruslar Tirebolu'nun Harşit Çayı kenarına gelmişlerdi.
Karadeniz açıklarında Rus gemileri dolaşıyor, zaman zaman Giresun dahil pek çok sahil yerleşim yerini taciz ediyorlardı. Bu arada Osman Ağa asker kaçaklarının peşine düştü. Pek çoğunu yakalayarak kendi birliğine kattı. Giresun gönüllülerinin sayısı sekiz yüzü buldu. Bütün bunlar olurken savaş da sürüyordu. on dört Şubat bin dokuz yüz on sekizde Osman Ağa komutasındaki Giresun gönüllüleri Harşit ormanlarında Ruslara karşı amansız bir çete harbi başlattı ve ağır bir darbe indirdi. Osman Ağa'nın bu başarısı ordu defterlerine kaydedildi. Rus savaşı uzun sürmedi. Rus ordusu bin dokuz yüz on yedi Bolşevik devrimi sebebiyle yeni bir rejime geçmiş, ihtilalciler savaştan çekilme kararı almıştı. Bundan sonra geri çekilme kararı alan Rus ordusunu takip vardı artık. Nitekim öyle oldu ve Batum'a kadar takip ettiler. Osman Ağa yine boş durmadı. Batum'dan silah yapımı için gerekli olan araç gereci aldı ve yeniden Giresun'a döndü. Osman Ağa'nın Giresun'a dönüşünden birkaç ay sonra Osmanlı Devleti otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Ateşkes Antlaşması'yla idam fermanını imzaladı. Artık koca imparatorluk teslim olmuş ve bir devletin sadece geriye halkı kalmıştı. Ağa Giresun'a geldiğinde sevgiyle karşılandı. Yer gök inledi. Fakat memleketin hali içler acısıydı. Bu arada belediye reisi olan Hacı Bey oldukça yaşlanmıştı. Giresunlular bu işe kim en uygun olur dediler ve Osman Ağa'yı işaret ettiler. Nisan bin dokuz yüz on sekizde başlayan görev tam bir yıl sonra bin dokuz yüz on dokuz Nisan'ında gelen bir haberle bozuldu. Osman Ağa ya ölü ya da diri yakalanmak isteniyordu. Herkes şaşkındı. Milli güçlerin ağzını bıçak açmıyordu.
Osman Ağa Ermeni tehciri nedeniyle aranıyordu. Ermeni tehciri de Trabzon ve tabi olduğu kazalarda sekiz Haziran bin dokuz yüz on beşte uygulamaya başladı. Bunda da sebep şuydu. Bölgedeki Ermeniler Ruslarla işbirliği yaparak her türlü casusluk faaliyetlerinde bulundukları gibi silah kaçakçılığı da yapıyorlardı ve ayrıca Müslüman halka, yani Türk halkına da zulüm hareketlerde bulunuyorlardı ve halkı rahatsız ediyorlardı. Dolayısıyla hükümet de bunların e, Urfa, Zor ve e, istikametlerine, e, Musul istikametlerine sevkine dair karar verdi ve bu tehcir uygulamasında da Osman Ağa da görev aldı. Aradan geçen süre sonunda işte Osmanlı İmparatorluğu'nun savaştan yeni çıkması üzerine bin dokuz yüz on dokuzda Osmanlı İmparatorluğu zayıfladığı zaman da bir yargılanma yoluna gidildi tehcir nedeniyle, nedeniyle ve bu Trabzon mahkemeleri içinde de Osman Ağa'nın da yargılanması istenildi. İşte aradan geçen dört yıllık süre sonra olan yargılanma ortaya çıktı. Tehcir hadisesi de bin dokuz yüz on beşte olmuştu. Dolayısıyla Osman Ağa'nın yargılanması istendi. Osman Ağa ile birlikte ayrıca Sarı Mahmutzade, Eşref ve Hasan Beylerin de yakalanarak İstanbul'a göndermesi talep edilmişti.
Osman Ağa, hükümetin isteği üzerine Giresun ve havalisinde bulunan bazı Rum ve Ermenileri Giresun'dan Şebinkarahisar'a kadar götürmüş ve burada Sivas Valiliği görevlilerine teslim etmişti.
Tabi bu emir e, Giresun'a ulaştığı zaman, Giresun'a ulaştığı zaman Osman Ağa bir müddet yine Giresun'da kaldı. Çünkü o zamanki Giresun valisi Nizamettin Bey Osman Ağa'nın yakınıydı, milli kuvvetlerden yanaydı. yanaydı. E, ve bir noktada emri hasır altı etti. Bu hasır altı edilmesinde de tabi Yola Sığmazzade Hulusi Bey'in de e, bir faydası oldu, savcı, müddeimum savcı. Ama e, Kaymakam Nizamettin Bey tayin olup gittikten sonra Badi Nedim e, Giresun kaymakamı olduğu için bu sefer Osman Ağa'nın yakalanması konusunda da ve Trabzon valisi Mehmet Galip Gönç Bey'in de sıkı soruşturması takibi neticesinde Osman Ağa artık Giresun'da e, kalamayacağını anladı ve kendisine de zaten e, bu durum Yola Sığmazzade Hulusi Bey vasıtasıyla iletildi. Sıkı takip olacağını, artık Giresun'dan ayrılması gerektiği iletildi. Bunun üzerine Osman Ağa daha önce birlikte hareket ettiği cephede, Birinci Dünya Harbi'nde Haçlık cephesinde de beraber bulunduğu arkadaşı, dostu Tomoğlu İsmail Ağa'ya bir haber gönderdi. Tomoğlu İsmail Ağa kendisini, yani Giresun yöresinin tabiriyle kendisinin sargıdan, sargıda olduğunu bildirmişti. İşte bir gece e, Tomoğlu İsmail yanında e, Hotmanoğlu, Kara Mustafa, Hamit gibi arkadaşları olduğu halde Giresun'a şehre geldi. Osman Ağa'yı sargıdan aldı. Sargıdan aldığı Osman Ağa bir müddet Keşap'ta Tepeköy'de kaldı. Daha sonra Kayadibi köyüne yerleşti. Burada da bir sıkı takibe uğradığı için bu sefer mahiyetiyle birlikte Karahisar'a doğru yola çıktı.
Ve bu hadise o günlerde yerli Rumlar tarafından Osman Ağa'nın kolay yoldan yok edilmesi için bir fırsat sayılmıştı.
Birinci Dünya Savaşı'nın yenilgisinin etkileri sürüyordu. İmparatorluğun küçük bir sahil kasabası olan Giresun, en az Osmanlı Devleti'nin kendisi kadar zor günler geçirmekteydi. Osman Ağa tehcir suçundan arandığı sırada ortamı uygun bulan Rum çeteleri fırsatı hiç kaçırmadılar. Giresun sokaklarında Türk olup ve özellikle de kadın olup gezmek artık zorlaşmıştı. Çünkü sözle sataşmalar başlamış, Pontus hayalleri zirveye çıkmıştı. Güvenlik güçleri etkisizleştiğinden asayiş iyice çökmüştü. Öte yandan Yunanistan'dan Rum gemileri Giresun limanına sefer sayısını artırmış, Kızılhaç Yardımı adı altında silah ve cephanenin yanı sıra Pontusçuluğu güçlendirecek gazete ve dergiler gelmeye başlamıştı. Yunanistan'ın isteğiyle Pontus devletini güçlendirmek için Rum göçler de artırılmıştı. Havanın böyle puslu olduğu bir sırada Giresun'da bulunan Rum mektebine Yunanistan'dan getirilen dev bir Yunan bayrağı asıldı. beş Haziran bin dokuz yüz on dokuz günü asılan bayrak orada günlerce kaldığı halde emniyet güçleri kılını kıpırdatamadı. Türk ülkesinde yabancı bir devletin bayrağının resmi bir kuruma asılıp üstelik de indirilememesi Türk halkını çok tedirgin etti. Bu çaresizlik karşısında şehrin ileri gelenleri o sırada Şebinkarahisar bölgesinde tehcir suçundan dolayı aranmakta olan Osman Ağa'ya haber saldılar. Gazi Osman, Yiğit Osman haberi alır almaz uçtu. Aradan tam on sekiz gün geçmişti. Daha fazlasına tahammülü yoktu. Kuş cıvıltılarının dışında derin bir sessizliğin yaşadığı bir saatte Osman Ağa adamlarıyla duvarın dibinde belirdi. Kapıdaki nöbetçileri teslim aldı, dev Yunan bayrağını bekleyenlere sezdirmeden etraflarını kuşatmaya başladı. Teker teker hepsini etkisiz hale getirdikten sonra Yunan'ın Pontus hayalini Giresun kapısında sona erdirdi. Yıllar sonra bu olay hakkında yorum yazan Yunan tarihçi Stefanos Gerasimos, Giresun operasyon alanıydı diyecekti. Yunan bayrağı indirilmiş, Yunan operasyonu başarısızlıkla sonuçlanmıştı. Türk'ün şanlı bayrağı yeniden göndere çekildi. Giresun halkı derin bir oh çekmişti. Bu olayla birlikte kendi yurdunda öksüz kalmadıklarını anladılar.
Yiğit Osman, Karayağız Osman gecenin bir şafağında ansızın gelmiş ve son sözünü söylemiş gitmişti. Artık o bir efsane olmuştu. Bundan sonra her kim azgınlık etse ve Türkiye kendi yurdunda sataşsa Osman'la başı dertte demekti. Ve bundan gayrı Türk halkı Osman Ağa gelecek, bu yaptığınızı söyleyeceğiz, görürsünüz diyecek, kendini koruyacaktı. Düşman için korku, mensup olduğu Türk milleti için kurtarıcıydı artık. Bayrak olayından sonra Osman Ağa'nın başarısı dilden dile bölgeyi sardı. Yerel yöneticiler Osman Ağa'nın af meselesine daha bir titiz yaklaşmaya başladılar. Ancak bu zaman alacaktı. Mondros'ta işgal yok diyen itilaf devletleri tarihin her döneminde olduğu gibi sözlerini tutmadılar ve on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Yunanlılar İzmir'i işgal ettiler. İmparatorluğun öteki ucunda çıkan bu yangın karşısında ilk tepki veren yerlerin başında Giresun vardı yine.